Oh, Shinobi, Nobi, ha, talking on into skin, ginger, ginger, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em, boys, do it.
Kripto Tunan kanalından hepinize merhaba dostlar. Terra ekibi mahkemeye gidiyor. Luna iki nokta sıfır etkilenecek mi bundan? Bu detaylara bir bakalım şimdi. Güney Kore'de, tamam mı, yerel e, basınında çıkan haberlere göre savcıların yakın zamanda Terraform Labs çalışanların çağrılmasıyla Terra Luna çöküşüne yönelik ilgili soruşturması hızlandırılıyor, tamam mı? Terra Blockchain'in cumartesi günü yeni bir Luna token'ı ve airdrop lansmanı ile geri dönmüştü. Ancak Luna iki nokta sıfır, Luna Classic ve U S T C'nin çöküşüyle ilgili e, komplikasyonları yoğunlaşıyor. Şimdi lunc pilot modeli başarısız olmasına rağmen başlatıldı diyor. Raporlara gö-, göre Seul Güney Bölge Savcılığı geçmişte Terra'nın geliştirme, e, çalışmasında yer alan tüm insanların hepsini, e, bu soruşturmaya çağırdı. Soruşturmada davayla ilgili bazı önemli materyaller de toplandı savcılık tarafından. Bu arada rapor Do Kwon'un, e, bunu yapmaması konusunda uyarıldığı halde token'ı piyasaya sürmeye zorladığını iddia ediyor. Bu önemli bir iddia, çok önemli bir iddia. Bunun altını çizelim. Terra'nın bir çalışanı C E O, yani C E O Kwon'un zincirin her an düşebileceği konusunda bilgilendirildiğini belirtmişlerdi. Ancak yine de lansmanla birlikte yaşamaya yani karar verdi. Rapora göre bu çalışan iki bin on dokuzda Luna'nın erken gelişiminin bir parçasıydı. Şimdi inceleme, tamam mı, lansmana karşı çıkan seslerin yankılandığını da ortaya koyuyor. Blockchain'in, tamam mı, pilot modeli bile şirket içinde başarısız olmasına rağmen açıklamada yatırımcıların sabit bir teminat veya kar modeli olmaksızın onlarca yüzde puanlık faiz ödeyeceklerine dikkat çekildi. Şimdi yatırımcılar ilk başta gelebilir, tamam mı? Ancak bir süre sonra düşmesi, e, gerekeceğini de belirtmişler. Model faiz ödemelerinin ve diğer, e, dalgalanmasını sürdüremez diyor. Şimdi bu, e, Do Kwon'un ve ekibinin mah-, e, şey, e, mahkemeye çağrılmasının ardından Luna piyasaya yeni sürülen Luna iki nokta sıfır, e, nasıl etkilenecek, tamam mı? Bu, e, fiyatı büyük ölçüde düşürüyor, e, düşüyor dostlar. E, Terraform, e, laboratuvarları tarafından geliştirilen, e, tamam mı, adlı benzer bir, e, yapılandırılmış dijital para birimi de aynı şekilde çökmüş, tamam mı? Bunun adı da Basic Jazz, tamam mı? Temel, e, nakit fiyatı başlangıç fiyat artışından sadece iki veya üç ay sonra yoğun bir şekilde düşmüş. Bu arada Luna Classic'in, tamam mı, fiyatta piyasaya sürüldükten sonra yüzde doksanın üzerinde düştü. Tesadüfen Terra'nın yeni piyasaya sürülen Luna token'in fiyatı airdrop gerçekleştiğinden beri yaklaşık yüzde yetmişli düşüş, e, sağladı dostlar. Şimdi token on yedi on sekiz dolar, e, arasında, hatta otuz dolarlara kadar vurdu Bybit borsasında falan.
Bir başlangıç fiyat aralığında listelendikten sonra ortalama altı nokta on beş dolarlık bir fiyatta şu anda işlem görüyor. otuz altı saatlik bir süre boyunca Luna'nın işlem hacmi fiyatının yanı sıra düştü ve aktivitede yaklaşık üç yüz doksan üç nokta dört milyon dolardan yüz kırk beş nokta üç milyon dolara yüzde altmış dört düşüş kaydetti. Ben size ne dedim? Kardeşim dedim, bu yeni çıkan, e, token'a ben yatırım yapmayacağım. Yani piyasaya sürdükleri Terra iki nokta sıfıra ben dedim bunu bir iyice araştıracağım, iyi bir takip edeceğim. Ondan sonra, e, alım yaparsam zaten burada sizlere duyuracağım demiştim. Ama ve lakin ben hala dediğim gibi ben eski, yani şu an yeni adıyla Lunc olan, e, Terra Luna üzerinde yoğunlaşacağım. E, bu yeni piyasaya sürdükleri Terra iki nokta sıfır beni, e, hiç ilgilendirmiyor. E, çünkü benim dediğim gibi olacak arkadaşlar, görürsünüz. Bunları zaten diğer videolarımda anlattım. E, girip o videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi bir dakika. Evet dostlar, burada, e, şöyle bir olay daha var. İşte, e, bu, e, yerel basında paylaşın, e, paylaşılana göre tamam, Güney Koreli yetkililer Do Kwon ve Terraform, e, Lab çalışanları hakkında kapsamlı bir soruşturma, soruşturma başlatmış. Şimdi Seul Güney Bölge Savcılığında ortak, e, mali ve menkul suç soruşturma ekibi Terra'nın olası bir çöküşün farkında olup olmadıklarını öğrenmek için de şirket çalışanlarının hepsini ifadeye çağırmış. E, paylaşılan raporda savcıların şu, e, ifadeleri kripto gündemine oturmuş dostlar. İşte Luna ve Terra'nın piyasaya sürülmesine karşı bazı çekincelerimiz vardı. Çünkü eskiden pilot model şirket içinde başarısız olmuştu gibisinden bir makale var. Luna ve Terra sisteminin piyasaya sürülmesi hakkında çekincelerini paylaşan savcılar daha önce bu sistemin başarısız olduğunu da söyledi. Savcılar Luna'nın bu başarısızlıklarına rağmen piyasaya sürülmesinin bir dolandırıcılık projesi olup olmadığına dair şüphe etmeye başlıyor. Tamam mı? Savcıların kafasında şüphe var abi. Şimdi tabii normal abi, bir sürü insan zarara girdi. Tamam mı? İntihar girişimleri falan oldu. Yani bunun altındaki bu olay nedir? Bu- Bunun hesabı elbette sorulacak. Sorulmaya da başladı. Şimdi Terra ekibinin çöküş öncesi gerçekleştirdiği hareketleri inceleyen Seul Güney Bölge Savcılığı, e, ekibin bu olayların yaşanacağından haberi olup olmadığını da, e, araştırıyor. Buna dair de şüphe var. Tamam mı? Şimdi Güney Kore yetkilileri ayrıca Do Kwon'un fiyatları manipüle edip etmediğine ve Luna'nın uygun bir inceleme sürecine geçip geçmediğini de araştırmaya başlamış. Bunların hepsi çok önemli detaylar. Çalışanların, e, sorgulanmasını sorgulanması ilerleyen günlerde çok daha büyük skandal açıklamaların gelmesine sebebiyet verebilecekken yeni Luna iki nokta sıfırın da yükselişini baltalayabilir. Yani hani yükselecek falan ya, yükselemez çünkü e, anladın mı? Çok farklı senaryolar var arkada dostlar. O yüzden ben size diyorum ki bu yeni piyasaya sürdükleri Luna iki nokta sıfıra hemen öyle balıklama, e, dalmayın, atlamayın, yatırım yapmayın. Abi çok, e, şeyler olabilir bak, tamam mı? Sıkıntı olabilir. Yani elinizde patlayabilir. O yüzden dediğim gibi beni takip eden insanlar, e, Yani zarara girmelerini istemem. O yüzden bir beklesinler. Şu süreci bir atlatalım. Ona göre bir bakalım ne olacak. Anladınız mı? Heh, bu yani diyeceklerim bu kadar abi. Ee, gelişmelerden zaten haberdar ederim ben sizi. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla dostlar. Kanala abone olun lütfen bak.